Aa, bugün bir tane video çekecektik, şey videosu.
Hatta ilk videomuz.
Tanışma videomuz. Evet. Evet, hatta kanalı kurmuştuk, şey yapacaktık. O zaman ben telefondan ablamı falan arayayım. Sonra şey yaparız. Sonra kıyafetlerimizi falan değiştirelim. Çocukları uyandıralım. Tamam. Ben öncesi ben çıkayım, sen kıyafetini değiştir, yatağı toplayayım bir.
Tamam, teşekkürler.
Ha.
Ne giysem? Ne giyeyim? Yok, bu değil.
Bu benim değil, bu benim. Ama görüntüsü çiçek gibi çok güzel. Saat tam da 9'u 10 geçiyor, tamamdır.
9'u 5 geçiyor olsaydı Atatürk'ün ölüm saatiydi.
Giyindin mi?
Evet, giyindim.
Bunu giyeyim. Tamam, telefonlarımı alayım. Çocukları uyandıralım. Ablanı aradın mı sen?
Yok, daha aramadım.
Şimdi ara, birazdan şey yapacağız da.
Tamam. Alo.
Alo efendim ablacığım.
Abla biz bugün buluşma videosu çekecektik.
Aa, evet tamam, biz kalktım.
Ah.
Çocukları falan giyindikten sonra uyandıracağım. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Ben yeni uyandım. Kıyafetlerimi falan giydim. Çocukları uyandıracağız.
Tamam ablacığım, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yer hemen evimizin yanındaki bir tane şey var ya, oradaydı değil mi?
Evet.
Tamam hadi ablam, görüşürüz.
Görüşürüz abla.
Konuştun mu?
Konuştum konuştum.
Hadi ben kıyafet sen uyandır, ben kıyafet seçeyim.
Çocukları uyandıralım.
Uyandırsana. <laughs>
Oğlum. <laughs> Hasan. Hadi uyan.
Ne oldu ya?
Bugün ilk videomuz.
Ne zaman video çekeceğiz ki?
Daha başlamadık. Kamera var mı elimizde, görüyor musun?
<laughs> Yok, görmüyorum. Neyse. Neyse hadi bakalım anneciğim, kıyafetini değiştirelim.
Gel şimdi ben şey uyandırayım. Asiye. Asiye. Ne oldu anne? Oy. Oy. Hadi kalk. Şimdi bugün bizim bir tane ilk videomuz çıkacaktı. Hatırlıyor musun? Hatta biz çekecektik. Ben video. Ay nasıl heyecanlandın.
<laughs>
Anne ben ne diyeceğim bilmiyorum. Tövbe estağfurullah.
Kızım ne giymek istersin?
Ben
Bununla da gidebilirsin. Gecelik de dün gece birazcık hemen eve geldik ya yani. O yüzden böyle kalmışsın.
tamam böyle gidelim.
Böyle mi gideceğim?
Evet böyle gideceğim baba.
Tamam. Hadi aşağı gidip bir şeyler yiyelim.
Tamam. Aa, bebeği uyandırmadık.
Evet. Uyandırmıyoruz aslında. Kendi uyanık uzan oturmuş.
Oturmuş mu uzanıyor?
İşte uzanıyor. <laughs> Ben de bir şeyler düşünüyorum. Anne hadi kardeşimizi kucağına al. Hemen gidelim. Bir an önce çok çok acıktım.
Tamamdır kızım. Çocuk çok acıktın ama bizi de orucuz.
Hı. Evet anne biliyorum. Ama anne bugün orucun son günü. Biz hiç oruç tutamadık.
Tamam kızım, Kadir gecesi tutarsınız.
Ama anne bugün son gündü. Sen dedin az önce.
Tamam.
Neyse.
Ay. Geldik.
Hı. Evet unutmuyor.
Unutmadık. Dur dur dur. Şimdi siz birazcık televizyon izleyin, tamam mı? Ben de kahvaltıyı hazırlayayım sizin için. Dur telefonumu da alın.
Anne bana ver, ben tutmak istiyorum.
Tamam tut kızım.
Zaten bir şey yapmayacağım. Öylece elimde tutacağım.
Evet. Kırmızı balık izleyin hadi hadi. Daha çok sarı balığa benziyor.
<laughs> Ne yapsam bugün?
Ben bugün yumurta yapayım. Hadi arkadaşlar ben hemen yapıyorum. Çocuklar yemek hazır, gelebilirsiniz.
Anne videoyu ne zaman başlatacağız?
Kızım sen hemen koş kamerayı getir öyle.
Tamam anne ben gideyim. Ay telefonu.
Telefonunu ver.
Anne koşu koşu getirdim, çok terledim.
Tamam kızım, ver kamerayı ben başlatayım, siz de oturun yiyin. Ben mi yedireyim sen mi? Hep sen yediriyorsun, bir kere ben yedireceğim.
Tamam.
Tamam. Ben niye annem yerine tamam diyorum? <laughs> Çünkü Zeliş'in.
<laughs>
Ya bak kavga etmek istemiyorum ha.
Evet, sabah sabah kavga etmeyin çocuklar.
Tamam, ben video başlatıyorum.
Hadi. 1, 2, 3. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Böyle tanıtım karakterlerimizi yani bizleri tanıtacağız. O yüzden böyle güzel bir yiyecek yerine gideceğiz. Ben ne diyorum ya Allah aşkına abi sen söyler misin?
Kafeye gideceğiz kızım.
Ben ne diyorum anne ya?
Kızım sen daha çocuksun ya, daha iyi Türkçe konuşmayı bilmiyorsun.
Anne bak kızayım ha.
Tamam. Tamam. Sabah sabah yine kavga çıkartmayalım. Biraz önce onu diyen acaba kimdi kızım?
Anne bak sinirimi bozuyorsun. Siz konuşana kadar ben yemeğimi bitirdim bile.
Ay, kuru kuru yemeyin isterseniz. Yok, ben sadece böyle seviyorum anne.
Ben ne içecek var ki?
Ne isterseniz bakın orada şey var.
Üzüm.
Tamam, üzüm suyu yapalım.
Anne ben de istiyorum.
Tamam kızım, sana da yaptım.
Ayağımı değiştirdim artık. Çünkü.
Değiştir kızım. Değiştiremez misin? Ama kızım sen çok yavaş yiyorsun.
Ne alaka anne, bitirdim bile. <laughs>
Bak üzüm suyumu da içiyorum. İçtim.
Bakın kardeşiniz bile bitirdi.
Kızım çöpe at, onlar plastik. Plastik mi? Evet kızım. Dokunuşundan da anlamıyorsun.
Anne o zaman biz oturma odasına gidelim. Sen tekrardan bu yeri topla.
Tamam. Tamam.
Tamam anneciğim. Ama
Baba sen niye 2 saattir o kaşığı tutuyorsun?
<laughs> bilmiyorum, elimde kalmış. Neyse hadi gelelim.
Kızım sen de
Televizyon açık mı kalmış?
durdurmuşum, ben durdurmuşum.
Tamam devam ettir. Başka bir şey çekmek.
Başka bir şey.
Haberleri izleyelim.
Haberler değil ki bu, kelime oyunu.
Öf. Bunlar da abartıyor arkadaşlar. Kamerayı nereye koyayım tutturması için?
Kamerayı bence bu rafa koyayım ben.
Heh, burası iyi. Şimdi bunları yıkayalım.
Telefonumu indireyim.
Yıkayayım şimdi bunları.
Bunu yaptım. Direkt şöyle koyayım sonra düzelteyim. Hey, su faturası fazla gelecek. Teşekkürler ben.
Anne kendi kendine mi konuşuyorsun sen orada?
Evet kızım, burada peri olacak değil.
Ay, şimdi sen hızlıca yapacağım. İyi, <laughs> yapamadım. <laughs> Çünkü şimdi boşalttık. Tamamdır. Dur be. Kapan yani. Hı.
Kapan susam kapan. Kızım bak tekrar kendi kendime konuştum.
Anne.
Ne oldu?
Bak valla. Oh ya bu kişi kaybetmiş ya. Keşke kazansaydı.
Kızım sen de mi kendi kendine konuşuyorsun?
Yo abime söylüyorum değil mi abi? <laughs>
Ha öyledir kızım, öyledir. Anne. Ne oldu oğlum?
Birazdan şeyler gel.
Aa, tavayı yıkamayı unuttum. Tava tava tava.
Tamam. Tamam. Anne kuzenlerim gelecek mi bizim gideceğimiz yere?
Gelecekler tabii ki.
O zaman bence önce bize gelsinler sonra hep birlikte oraya gidelim.
Tamam.
Hı. Birlikte izleyelim televizyonu. Kim lan?
Aa, kim kapattı?
Siz 2 saattir bunu mu izliyordunuz? Ay ben çok sıkıcı ya. Gel abi biz oyun oynamaya gidelim ya.
Ben köpekle oynayacağım.
Ben de yemeklerle oynayacağım.
Yemek mi açtık mı?
Ay sabah olmuş. İnanmıyorum.
Aa, bugün biz ilk videomuzu çekiyorduk.
Evet hatta benim Hasanlar da
Ömer.
Ömerler de gelecekti. Bir türlü söyleyemedim. İkisinin adını karıştırıyorum. Evet hadi kalkalım yataktan artık. Bence de kalksak iyi olur. Tablodan oynamaya gidelim. Ben çıkayım sen giyin.
Daha doğrusu asansörde durayım.
Asansör zaten kapansa bir şey olmaz. Hı. Gelebilirsin.
Gelebilirim.
Ne giysem? Ne giysem? Şunu giyeyim.
Yani bu bana çok yakışıyor.
Gelebilirsin. Çoktan giyindim. Lan bismillah ya. Niye çıkardın o şeyi? Yanlışlıkla çıktı.
Ben geri takabiliyor bakın.
Ben parfüm falan sıkacağım. Hı. Şeyim nerede? Ne oluyor? Ne nerede? Hı. Parfüm de sıktım. Telefonumu da alayım. Sen de al kendi telefonunu. Gidelim şimdi çocukları uyandıralım. Evet.
Hı.
Sonunda asansör gelebilir. 2 saat böyle şey oluyor. Evet ya.
Düşürsek mi acaba?
Ben şimdi...
Anne onu ağzından bile geçirme.
Tövbe yarabbim tövbe. Çok korktum. <laughs> Şaka yaptım size. Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Anne ben cin miyim öyle şey çıkartayım?
Oğlum tamam ya hadi. Hadi ben kıyafet götüreyim. Ne giysin? Şunu giysin bence. Takım elbiseli benim gibi babasını çekmiş.
Arkadaşlar özür dileriz. Elimizde bir yanlışlıkla.
Nerede kıyafetin? Gel oğlum ben sana vereceğim. Bunu da biraz asalım eve geldiğimizde. Yani gece olmuş gelsin. Terledin mi bir bakayım? Birazcık terlemişsin, gel seni sileyim. Yani sen de abartıyorsun böyle işleri ha. Oğlum ne bileyim ne bileyim ben.
Terleyince hasta olursun.
Terleyince hasta oluyorsun. Babanın dediği gibi. Garip bir şekilde konuştu ama. Neyse ben elimi yüzümü falan yıkayayım. Bir zahmet.
Yani.
Anneciğim. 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 Ne oldu anne? Bugün şeye gidiyoruz ya. Hani bir tane video çekecektik. Onu şey yapacaktık. Oraya gidiyoruz. Aa evet. Bugün video bugün diyorum. Evet. Ya kanal açmıştık. Onun şeyine gidiyorduk. İlk videomuzu tanıtım videosuydu değil mi? Sen bize her şeyi anlatmıştın. Evet anneciğim.
Hadi anneciğim. Üstünü değiştirelim. Ne giyelim? Anne hani bir tane böyle çiçekli elbisen vardı ya, onu giyelim mi? Tamam anneciğim, gel giyelim. Lan anne, ben bunu neden şaşırdım da hep böyle çıkarılıyor. Bir şey olmaz anneciğim. Anne ben çok susadım. Bir süt içeyim mi? İç annem iç.
Bir de kızım niye benden izin alıyorsun ki?
Ah. Yani. Ya ben hakikaten neden senden izin alıyorum? Hadi bakalım, çok konuşma. Hadi çok konuşma. Ben de yıkadım yüzümü. Ben de yıkayacağım.
Sen zaten hep oyun oynayarak yıkıyorsun. Ya!
Hı, tamam. Dişlerimi fırçaladın mı? Dişlerini fırçaladın mı? Yok ama şimdi fırçalayacağım abi. Ya bana kötü davranma. Anne buna bir şey söyle. Bana kötü davranıyor.
Kavga etmeyin.
Etmeyin. Hı.
Dişlerin misler gibi olacak.
Lan kapan be. Lan kapanmıyor.
Aa!
Dur. Sonunda be.
Tüh ya yapı.
<laughs> Biz de mi fırçalasak? Evet ya, biz de fırçalayacağız. Biz niye fırçalamıyoruz? Anneciğim şu çantanı ve telefonunu tut bir.
Bak benim bir çantam, bir tane de telefonum var, hem de katlanıyor. Ya o senin değil, annenin.
Çocuklar bakın kavga etmeyin.
Sabahtan beri uyarıyoruz, etmiyor ya. Baba ağzında.
Baba ağzında diş fırçası var. Neden konuşuyorsun Allah aşkına be?
Bak baba tekrar öyle konuşuyorsun.
Kapan be, kapan.
Kapansam kapandı anne.
Demeyeceğim kızım. Bak demeden kapandı işte.
Ay. Nasıl?
Ver anneciğim onları.
Kızım düğme diye bir şey yok mu?
Üf anne al şu telefonu. Zaten 2 saat bana eşya taşıttırdın. Aman ne 2 saat hanımefendi. Neyse hadi neyse susun, hadi gidiyoruz. Yürü. Kardeşinizi alın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Okay. Kahvaltı yapmaya gidiyoruz anneciğim. Nereye gidiyoruz?
Anne biz.
Ya bakın bağırma, kardeşiniz oluyor ha. Gel anneciğim de senin yüzünü falan sileyim.
Anne biz YouTube videosu çekmeyecek miydik şimdi?
Ya tamam çocuklar bir susun diyorum. Susun susun. Sinirimi bozdular. Çocuklar anne.
Çok seviyorum.
Baba sen de biraz önce ayı gibi konuştun ha. <laughs> İçimden hep gülmem geliyor. Baba nasıl yapayım?
Neyse açın şu asansörü. Bizi gördü açıldı zaten. Ben vallahi oturacağım. Çocuklar hiç kusuruma bakmayın.
Şükür geldik. Bu asansör de çok bozuk gibi görünüyor.
Anneciğim bak daha yeni yaptırdık asansörümüzü. Video çekeceğiz diye. Aa, anne bu fotoğrafımızı ben çok seviyorum. Ama burada bebek kardeşim yok. Çünkü o zamanlar bebek kardeşim daha yoktu anneciğim. Öf, biz biraz televizyon izleyelim anne. Sen de bizim kahvaltımızı hazırla. Tamam anne.
Emredersiniz. Ha, çocuk düştü.
Hadi kırmızı balık açın. İzlesin kardeşimiz. Yani hep onu açıyoruz. Biz hiç izleyemiyoruz. Ama çocuklar sizin tabletiniz, telefonunuz var. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bu niye burada be?
Aa anne ne güzel okudun ha.
Nasıl yapacağım? Kızım koş üst kattan kameraya getir. Öf ya yeter hep ben getiriyorum. Bir kere de abim getirse ne olur?
Köle miyim ben anne? Köle miyim?
Vallahi ben bu kızı öldüreceğim ya. O beni öldürecek.
<laughs>
Neyse.
Oğlum sen de öyle gülme ha.
Zaten ben öleceğim. Çocukları yapacağım sadece. Bir tanesini oldu bile. Başka da yapayım. Belki biraz akıllanırlar. Bunu da götüreyim.
Tariften bakıp yemek yapsaydın ne olurdu yani?
Tariften bakıp çok zor ya. İyi ki yapmamışım.
Ben mantıksız konuşuyorum. Çok mantıksız konuşuyorum. Mantıklı sanmayın.
Bir bardakları alayım. Süt koyacağım. Ceza. Ne cezası? Her gün ben onları süt koymuyor muyum? Ya bunu buraya kim koymuş? Bir bakayım içine ben var mı? Ha, sahurda şey yapmıştık ya.
Efe, kardeşin getirdi ama kamerayı. Yok anne, daha götürmedi.
Bu kız ne yapıyor?
Gidip bir bakayım.
İnsan lafın üstüne gelirmiş kızım.
Ne oldu ki anne, çok mu oyalandım?
Ben de dedikodu mu yaptım işte? İnsan lafın üstüne gelirmiş dedim.
Yok yok, hadi ver ben video başlatayım. Hadi gidin siz yemeğinizi yiyin.
Hayır anne, vlog ile başlayacak.
Hadi çocuklar hızlıyın. Çok vakit kaybettik bu evin içinde. Başlatacağım. Siz yemeğinizi yerken ben de videoyu başlatayım. Ben de dururum. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir kanal açtık biliyorsunuz. Yani bir tane kanal açtık. Onda kardeşim ve ben yani böyle ailelerimizle videolar çekeceğiz. Ama farklı kameralardan da olabilir yani. Şimdi bu kanalın ilk videosu arkadaşlar. İlk videoda tanıtım videosu olacak tabii. Biz hemen uyandık, kıyafetlerimizi falan değiştirdik. Böyle şey yaptık yani. Şimdi yemek yiyip ablamgile gideceğiz. Sonra bulaşma yerine gideriz. Hadi çocuklar sütlerinizi için gidelim. Ay ben de bugün çok konuştum ya. Bunları direkt bulaşık makinesine atalım. Çocuklar siz burada durun. Kamerayı da alın. Şuraya koyayım hatta.
Siz düşürürsünüz falan sonra ilk videomuzdan bir şey olmasın.
Kırılır. Yani nazar değmesin. Ben salıncakta sallanacağım. Ben de sallanacağım. Ben de durdum. Götüreyim ben şunları. Bir de sallanmak çok güzel anne. Tamam kızım.
Asansörü yeni yaptırdık. Salıncağı da yeni yaptırdık. Çünkü biz kırmızı salıncağı kullanıyorduk.
Eskiden kırmızı salıncağım hiç kırıldı bir kere arkadaşlar. Abim, ben sallanıyorken abim geldi üstüme atladı, kırıldı.
Artık onda gerçekten de kim kırmış ya? Tamam mı? Hakaret etmeye çalışmıyorum ya.
Hadi bakalım çocuklar gidiyoruz.
Anne Allah aşkına ben hakaret mi ettim?
Ya tamam hadi susun gidiyoruz. Bak. Ağlama anneciğim ağlama.
Ağlama kardeş ağlama.
Arkadaşlar ablamlar da ben videoyu durdurup konuşmuştum ablamla. Kesin video çekiyorlardır. Bana söylediler yani. O yüzden biz videoyu şimdilik kapatıyoruz. Onların videosuyla birleştirmeye çalışacağız bu videoyu. Onların kamerasıyla gideceğiz.
Aferin sana baba. Beni şerif kardeşimi alıyorsun. Hadi çok konuşma, zile bas.
Hı. Kıskandın mı? Aa, kapı çaldı, ben bakacağım.
Hayır dur.
O elindekilerini sen indirene kadar ben koşuyorum.
Çocuklar durun. Kontrol edin. Belki onlar değildir.
Acele etmeyelim.
Değil.
Onlar. Aa, yaşasın.
Hadi gidelim oyun oynayalım.
Sanki herkes birbirini.
Hadi oyun. Aa, aynı kıyafetleri giymişiz.
Aa!
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Anneciğim kim geldi?
Kuzenlerim geldi anne.
O zaman hadi toplanma alanına gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, kamerayı unuttuk çabuk. Anne ben getireyim.
Siz vlog çektiniz mi?
Evet biz çektik. Hadi sizin videonuzla bizim videomuzu birleştirecektik. Kamera nerede? Aa, burada unutmuşum kamera şeyini, gel bakalım.
Televizyon kapatacağım. Televizyon.
Evet erkek fotoğrafı. Oho.
Şu fotoğrafını da annem dedi.
Kapan.
Kapan. Çünkü. Ya Rabbi.
Arkadaşlar gideceğimiz buluşma alanında görüşürüz.
Arkadaşlar video çok uzuyor. İsimlerimizi falan söyleyeceğiz. Sonradan da videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar ben... Adım ne lan? <laughs> Adım Erva arkadaşlar. Benim adım Murat'tı arkadaşlar.
Benim adım da arkadaşlar. Benim adım Ömer. Arkadaşlar benim adım da Özge. Benim adım...
Anne kamerayı bize verin. Alın çocuklar.
Benim adım da Hasan. Benim adım da Asiye.
Benim adım Defne. Benim adım Efe. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve atmayı unutmayın.
Aa dur dur. Bebeklerimizin ismi.
Bebeklerimizi...
Onu da sonraki videomuzda paylaşırız.
Evet. <laughs> Çünkü video çok uzuyor artık.
Fazla oldu. Çok uzun.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.